Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi kupam 25.998, tek hesaplaşmada bastım. Oradan ses verme. Şimdi ortaya gireceğim de şeyli var ya. Baksana. Yok lan. Abi dur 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 dur. Öldüm. Evet, saçmalığa bak ya. Hepsi senin yüzüne de neyse. Videoya girdim, kaybediyorum ya, Allah Allah. Bu sefer ortaya yok, gene girmem şeyli var.
Why me, bruh?
Evet. Dur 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 dur. Abi ya, gene kaybediyorduk. Gel lan buraya. Seni pis keseceğim oğlum, gel.
Sen almasın.
Lan kendimi gösterdim.
Niye seçmiyorsun?
Kasıyor ya. Kayıtta.
Yapma. Ama
Susun lan. Ya video mu çekiyorum? Çekmeyeceğim vallahi ya. Hepsi. Evet. 4. Abi sıkıntı ya. Bam bam. Güzel kestim hocam. Gel lan buraya gel. Abi ya. Yememiz lazım Bubble'ı. Bubble Reis. Vur bir daha, helalsin. Gel. Kestim seni. Kestim seni. Kestim. Tamam. Ve evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup like atmayı.